Tamam, arkadaşın inmiş olması lazım. Bir dakika arıyorum. Tamam, tamam.
Yok yok, çocuklar alıyor resmen.
Tamam, teşekkür ederim. Görüşürüz tatlım. Tam benzettim. Ha, şimdi oldu, oldu.
Aynen.
Onu tam takabilirsin, onu tam tak.
Aynen, tam takılmadı.
Hah, saçına doğru. Şu. Hanginiz giyersiniz? Başka şu. Tamam. Bakayım. Bunu tutmak istersen eline. Tamam. Sen de.
Her şey takıldı.
Bu halde tamam.
Şimdi tak bakayım. Saçınızı falan şeyde var bizim, paylaşalım. Öğrenciyim
Böyle daha güzel oldu bence.
Merhabalar. Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba, merhaba hocam. Merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz. Sağ olun. Ne tatlı olmuşsunuz. Çocuklar, kaç çocuğumuz var hocam? Kaç çocuk, kaç çocuk var?
Bayağı var.
Öyle mi?
<laughs> elliye yakın hasta hastaları var hocam. Ee, altı nefroloji, geri kalan hepsi hematoloji oldu. Şimdi A M L, H L, solid tümör olanlar, kemik iliği nakli yaptığımız hastalar.
Buyurun efendim. Anneler gününüz kutlu olsun.
Sağ olun.
dokuz Mayıs'ı önceden kutluyoruz.
Teşekkür ederiz.
Sıla niye kadar mutsuz?
Sıla. Anneciğim.
Sıla'cığım. Hayatım. Şu bu senin hediyen. Annen nerede? Sen uyuyor muydun? Kuzum benim.
Mehmetciğim önden anneler günü kutlaması var.
Görüşürüz o zaman.
Kendi şey Turkcell'de Wi-Fi.
Nasıl? Bura nesi vardı hocam? Burası nefroloji herhalde.
Bu da nefroloji hastası. Ama söyleyelim.
Siz nerede yaşıyorsunuz?
Van'da.
Van'dan annenizin yerini size verelim o zaman.
Sağ olun, teşekkürler.
Anne nerede?
Anne köyde.
Van'da.
Van'da.
Anladım. Peki bir sıkıntınız var mı?
Hayır, çok şükür iyiyim.
Bu da hidronefroz hastasıymış Özlem Hanım.
Öyle mi? Siz bunu bağlı. Alerjiniz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Var mı şey ihtiyacınız?
Arkadaşlar hediyeyi de takdim edeyim.
Nasıl gidiyor online süreciniz? Alerjiniz kutlu olsun. Nasıl gidiyor online süreç?
Evde, evde, evde şeye gidiyordu da iki haftadır hasta olunca Giremedim.
Giremediniz. Aha.
Yine ben.
Hocam burada geniş açı bir resim alacağız. Burada
Buradaki hastaları da nefroloji değil mi?
Burası mı nefroloji? Evet.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Sağ olun.
Bu da hediyeniz annesi.
Sen durumun kimi? Çok cesaret.
Öne doğru şöyle yaklaşın ya.
Peki bu en küçüğü tabii. Öyle mi? Kaç yaşındasın?
Allah bağışlasın. Kuşum.
Sağ olun. Çok sağ olun hocam. Çok sizin de anneler gününüz kutlu olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Olsun. Nasılsın? Hayır, o senin değil.
Evet.
Seninki bu.
Mihrimah çok konuşkan zaten.
Bu daha güzel belki.
<laughs> Teşekkür
Seversen inşallah.
Ee, Çocuk Hematoloji Onkoloji servisindeyiz ve Akdeniz Üniversitesi'nde bazen böyle çeşitli etkinlikler düzenleniyor. Hem tedavilerini yapıyorlar hem de e, moral, motivasyon, te- e, psikolojik desteklerini sağlıyorlar. Bu konu hakkında neler söylersiniz?
Tabii moral motivasyon bu, bunun en önemli parçalarından bir tanesi biliyorsunuz. Anneler çocuklarıyla beraber. Anneler Günü de önümüzdeki hafta sonu biliyorsunuz. Hem onların gönlünü almak için buradayız, hem çocuklarımıza bir dokunmak için buradaydık. Ee, onların tabii mutlu yüzü bizi de mutlu ediyor. Ee, tedavi sadece ilaç tedavisi değil, psikolojik tedavi de çok önemli biliyorsunuz. Onlara yakın ilgilenmek, şefkat göstermek elimizden geldiğince. Doktorlarımız çok iyi işler çıkartıyorlar tabii. Onlar olmazsa olmaz. İyi ki varlar. Teşekkür ediyorum hem onlara hem ailelerine. Sabır ge- gerektiren bir iş çünkü. Onları gezince mutlu oldum tabii. Bir miktar da üzülüyor insan. Allah şifa versin. En kısa zamanda hepsi ailelerine, evlerine geri dönerler. Mutlu bir şekilde doktorlarımız, hocalarımız sayesinde inşallah. Bu şekilde.
Hocam, rektör olmanızın dışında başka bir göreviniz de var. Siz de annesiniz. Pandemi döneminde e, ne gibi zorluklar yaşadınız?
E tabii çocukların evde olması e, onlar açısından çok sıkıcı bir şey. Enerji de çok yüksek biliyorsunuz. Onu atmak istiyorlar. Ancak çok mümkün olmuyor bu. Ama aşı hızlandığı zaman inşallah e, yaz ortalarına doğru diye düşünüyorum. İnşallah biraz daha rahatlayacağız. Herkes e, biraz daha mutlu olacak. Aşı tamamen oturunca da sonbahar gibi bence eski hayatımıza kısmen geri döneceğiz. E, o günleri bekliyoruz. Onlar da o günleri bekliyorlar. Önemli tabii maske, mesafe, aşı oturuncaya kadar.
Teşekkürler hocam.
Sağ olun.
Yani bazı odaları boş bırakıyoruz hani e, bakım nedeniyle.
Hı hı. Kit nasıl gidiyor?
Kitle iyi.
Hı hı.
E, bir pandeminin başında bu yurt dışından kök hücre gelişiyle ilgili uçuşlar durdurulduğu için bir sorun yaşadık. E,
Kolay gelsin. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.